MyCryptoRadio Haber.
Dünyanın en büyük kripto para borsası Binance, geçmişteki hatalarını telafi etmek için ABD'li düzenleyici kurumlara para cezası ödemeye hazır durumda bulunuyor. Binance Strateji Müdürü Patrick Hillman, Wall Street Journal'a verdiği yakın tarihli bir röportajında devam eden ABD merkezli soruşturmalar hakkında konuştu. Hillman her ne kadar yakın dönemde Binance kripto güvenilirliği ve devletlerle olan işbirliği açısından öne çıksa da borsanın geçmiş dönemlerde yapılan davranışlar için düzenleyici kurumlardan ceza alabileceğini söyledi. Bu durumu çözmek için düzenleyici kurumlarla birlikte çalıştıklarını belirten Hillman açıklamasında, geçmiş durumları telafi etmek için şu anda yapmamız gereken hamlelerin neler olduğunu anlamak için düzenleyicilerle birlikte çalışıyoruz. Sonuç muhtemelen para cezası olacak, daha fazlası da olabilir, bilmiyoruz. Buna düzenleyici kurumlar karar verecektir dedi. Öte yandan gelecek ceza karşısında iyi niyetini korumaya devam eden Hillman, bu durumun geçmişte yapılan hatalı hamleleri geride bırakmalarını sağlayacağını vurguladı. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, Bitcoin ve kripto yatırım danışmanlarının müşteri varlıklarını yalnızca nitelikli saklama kuruluşlarında tutmasını zorunlu kılan bir kural değişikliği önerdi. Yeni kurallara göre herhangi bir müşteri varlığını saklamak için bir kurumun tüzüklere sahip olması, kayıtlı bir broker bayi, vadeli işlem komisyoncusu olarak nitelendirilmesi veya belirli bir tür trust veya yabancı finans kurumu olması gerekecek. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu yetkilileri ise teklifin nitelikli bir emanetçi olmak için gerekenleri değiştirmeyeceğini, Coinbase veya Gemini gibi devlet tarafından yetkilendirilmiş trust şirketlerinin nitelikli emanetçi olmalarını hiçbir şeyin engellemediğini belirtti. Yeni düzenlemeye göre danışmanlar müşterilerinin fonlarını kendi fonlarından ayrı tutmakla yükümlü olacaklar. Komisyon Başkanı Gary Gensler yeni düzenlemenin danışmanların ve nitelikli saklama kuruluşlarının fonları ve menkul kıymetleri ayırmaları için mevcut gerekliliği tüm varlıkları kapsayacak şekilde genişleteceğini açıkladı. Ayrıca Gensler, yatırım danışmanlarının çalışma şekillerinin doğası gereği kripto para platformlarına her zaman emanetçiler olarak güvenemeyecekleri konusunda da uyardı. Galaxy Digital CEO'su milyarder Mike Novogratz, Bitcoin'in ilk çeyrek sonunda 30 bin dolara ulaşabileceğini öne sürdü. ABD Merkez Bankası'nın para politikalarında henüz bir yumuşama beklemediğinin de altını çizen Novogratz, fiyat hareketleri ve müşterilerin beni aradıkları zaman ses tonlarında sezilen heyecana ve oluşan FOMO'ya baktığımda bu çeyreğin sonunda 30 bin dolara ulaşmamız beni şaşırtmaz. Ayrıca sadece 6 hafta önce bunun doğru olması için büyük fedakarlıklarda bulunabilirdim. Sanırım yılı 30 bin dolarla bitirirsek en mutlu adamlardan biri ben olacağım dedi. Geçmişte 2024 yılının sonu için 500 bin dolarlık hedefi olduğu bilinen Novogratz'ın 30 bin dolarlık hedefinin Fed'le bağlantılı olduğu öne sürüldü. Öte yandan 500 bin dolarlık hedefinin arkasında durduğunu vurgulayan CEO, yalnızca sürecin biraz daha uzayacağını dile getirdi.
İflas eden FTX'in kurucusu Sam Bankman-Fried'in 250 milyon dolarlık kefaletinin arkasında iki gizli isim ortaya çıktı. New York Güney Bölgesi Bölge Yargıcı Lewis Kaplan tarafından onaylanan bu talep doğrultusunda şimdiye kadar gizli tutulan iki ismin Stanford Üniversitesi'nden Andreas Paepcke ve Larry Kramer olduğu ortaya çıktı. Kayıtlara göre Fried'in 250 milyon dolarlık kefaletine Paepcke 200 bin dolar, Kramer ise 500 bin dolar destekte bulundu. Öte yandan Fried'in anne ve babasının da Stanford'da öğretim görevlisi olması dikkatlerden kaçmadı. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 18 lira 85 kuruştan alıcı bulurken euro ise 20 lira 14 kuruş seviyelerinde. Gram altın 1110 lira, çeyrek altın 1784 lira, yarım altın 3596 lira, tam altın ise 7139 lira. Gümüşün gramı 13 lira 2 kuruş, Brent petrol 85 dolar 51 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.